Caner bu arada stand abi, Mert, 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 ee, şey. Abi Müslüman mısın? Direkt nasıl sokacaksın beni?
İşte böyle.
Abi oha! Oha! Caner gördün mü neredeyim? Birine vermen lazım. Vurarak birine bomba vermen lazım.
Gel, gel, gel. Biri gelebilir mi buraya?
<laughs> Diyor abi. Oyun boyunca böyleydi ya. Önder çok iyi geldin kanka.
Bu hayatta yalan sizi hiçbir yere götürmez.
Aynen öyle.
Oo şefim.
Daha yeni geldim, ayıptır.
<laughs> Lan Okay, Okay. Salak herif. Bak.
<laughs>
Bak altmış saniye yayına bunu göstereceğim şimdi.
Ben her...
Hayır, Hayır.
hayır, hayır, hayır. Hayır. Lan! Okay, bak Okay topaca döndüm Okay.
Abi. Oha. Çok iyi tuttu çekti var ya senin.
Ya yapacağınız işi. Hayır. Ha, oh, oh, ya.
Ya yok artık ya. Bunlar düşüyor. Oley. Ben böyle şeyi çok seviyorum.
Ananı. Oğlum.
Patlıyor mu?
Evet tabii ki patlıyor lan düş. Abi Sevinç gözümün önünde. En aşağı düştü. Orada Atakan salağı seni. Burada beş tane değil altı tane başlangıç alanı adası koymuşsun.
Game of the year winner is
What the Pak?
Abi L G B T'yi destekliyor musun? En büyük destekçisiyim abi. E, bir şey diyeceğim herkes. Bir şey diyeceğim ben ben bir tık fazla büyüğüm.
Tek, tek suçlusu sensin.
Git Okay.
Lan nasıl vurdun? Sevinç. Aynen attın biri kardeşim.
Olmasa da iyi optimizasyon.
Hayır.
Ben bunu
Hayır. Hayır.
Bayağı
Hayır. Hayır.
Sümük Okay.
Nasıl yalan?
Sümük Okay. Yok sümük Okay.
Yok ettim. Yok ettim. Birden öldürdüm.
Ataberk. Ataberk. Senin bok yemen bu Ataberk. İkimiz de öldük senin yüzünden. Bak böyle mal gibi yatıyoruz yerde.
Ya işte.
Tolu, Tolu ben sana yanlışlıkla vurdum. Adam değilim.
Adam değilim derken?
Abi yazdım görmedi, çalıştım otel çok güzel, sahibi çok kötü, iş arkadaşlarım çok iyi, kaldım güzel, asker koç. Gelip döveyim abi sahibini.
Çalacağız seninle, ebediyete uçacağız.
Atakan gel buraya. Hayır.
Atakan yapma.
Atakan ya hayır ya. Sevinç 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 yaptın o işi. Sevinç yukarı bak. Aa şey olmadı lan. Ay. Ay. Oha Sevinç kazandı. Abi ilk şey oldu. Abi.
Nasıl bir dayak etkinliği ya?
Abi.
Soncier'in yavaştan tekli tekli kaçışı çok tatlı.
Baş iki yüz altmış beş yapacağız arkadaşlar.
Bu arada evet Sevinç, sen az önce benden kaçtın ya. Rengimden dolayı mı kaçtın?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Nasıl bildin?
Süt kafaya ne oldu? Patlamış mı?
Caner gelme kanka. Kanka gelme kanka. Ya.
Az önce ne oldu biliyor musun? Tam bomba patlayacaktı.
Aa, pik bana... Al pik kardeşim. Ha?
Bir saniye kala bana verdi ve ben patladım. Ya elimde bir saniye falan durdu.
Ya benim yanımda dursaydın öyle bir şey olmayacaktı, gördün mü?
Irkçı Sevinç mi?
Evet, ırkçı Sevinç'i, ırkçı Sevinç'i.
Aa. Ne alakası var arkadaşlar? Hayır.
Toplumdan cancellanmasının vakti gel geldi bence. Önder, Önder en başta ölenlerden Önder olacak. İzle.
Sen ölmemeye çalış tabii. Merlon kardeşim.
Kanka evet.
Kardeşim canlı canlı önümde öldü. Lan!
Ne dedim ben? Ne dedim ben? Ne dedim ben?
Abi oldu.
Ne dedim lan ben?
Abi, abi oyunu, oyunu ama yapan
Ne dedim lan ben? Ne dedim ben?
Eyvah.
adam bu yani. Ben ne yapayım buna?
Zero Shade ikinci olur. Hayır! Hayır! Hayır!
Abi.
<laughs> Üçümüz de izledik orada.
<laughs>
Abi şu şeye bakar mısın? Dörtlü pestil şey. Abi herkes aynı yerde ölmüş.
Ya.
Oğlum ilk defa bizden hiç kimse kalmadı lan oyunda. Çok ilginç bir hissiyat şu an. İzliyorum abi, sütü izliyorum.
Ben şut diye okuyordum. Şut kafa dedim.
Abi süt kafa dediğin
Eyvah.
Aa, abi.
saniye herif şey oldu.
Bence şut.
Ya Caner.
<clears throat> Öldüm ben.
Caner. Caner. <laughs> Öldün mü? Lan lan hayır. Ölecek abi. Kimseye bombayı veremem. Şu süt kafayı bir bayıltalım. Aa vallahi bayılttım. Piksellik yayından ya. Yayından dolayı arkadaşlar. Yoksa oyunda değil yani. O...
Kanka gel bana ver gel.
Ben şurada birini saklanırken... Ya bana havada vuran Caner. Ya Caner.
<laughs>
Ya.
Bombalıyor abi.
O canıma da değsin. Daha ayrı kardeşim. Sevinç!
Herkes niye doldu?
Ne?
Niye havada abi herkes?
Abi.
Abi ben yine fatalıydım çünkü.
Fatal Erol'lar. Eyvah.
Ee, bu arada bir şey diyeceğim. Bu Ice Shatter'da oluyor abi bu.
Baba herif.
Terbiyesizlik yapma, terbiyesizlik yapma. Aha öldü.
Hayır.
Öldü. Aa ölmedi.
Ölmedim za. Za.
Lan hayır, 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 hayır.
O. <chuckles>
Süt kafamı ben Swan'a atıyorum beti.
Abi ben de süte atıyorum. Süt kafa kardeşim.
Swan, Swan kardeşim alacak.
Süt
Var ya
Swan kardeşimi
alır bence.
pro gamer.
alacak. Swan var ya Swan.
Süt beni üç eldir düşürüyor çünkü.
Süt abim alır ya.
Benim süt, süt kafa
Swan alacak. Herkes
Süt aldı.
kardeşim var ya.
sütü tutuyor, ben Swan'ı tutuyorum.
Pro, pro gamer.
Swan.
Pro.
Süt aldı.
Unutma bunu Swan.
Süt aldı.
Herkes öldürür sevdiğini.
Swan ona göre oyna. Swan ona göre oyna Swan.
Eyvah.
Hayır, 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 hayır. Swan kalk. Swan kalk.
<laughs> Adamım benim ya.
G G.
Ben demiştim.
Yani demiştim.
Alkış.
Ben de demiştim.
İşte bu.
Daha havalı oluyor herhalde.
Swan kazanacak, Swan kazanacak.
Süt.
Abi, e,
Ben şu sakızı attım yoksa bana çok kötü küfür edecek bu arada.
abi
Abi ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Oy.
yer bulamadı.
Bu map ne ya? Süt kafa direkt oyunu kazandı şu an. Ne alaka güzel ka- Loni'ye bak, Loni'ye nasıl saklanıyor bak.
Oğlum Noni şey çıktı ha, fena. Lan! Aha, za. Yayın tekrarı kalsın abi, edit yapacağım. Olur kanka da bayağı bitrate'i düşük ama yap yani, olur. Kürdistan map gelecek. Abi boş map aşağı direkt düşmeli yapmayı çok düşünmüyorum ya.
Yürü.
Şşş, çaktırmayın, burada kimse yok. Mercimek çık gel. Amın. Babamı patlat.
Sesi seksi olanın mikrofonu diye soruyorlar da. Eren abi.
Sesi sek... Abi sesi seksi olan değil, içinde olan.
Lan, oha o.
Ha, ses... Eren abim birden sesi seksi olmuş ha, öyle diyorlar.
İşte bu.
Sen hayırdır oğlum? Benim chatten kız bulabileceğini mi düşünüyorsun lan? Benim chatimde hanımefendi oranı yüzde sıfır nokta sıfır üç. Anlatabiliyor muyum?
Yeterli bu arada.
Yeterli zaten tabii ki de yani, hani ona göre yani. Öyle buradan yani bir erkek başına düşen kız sayısı eksi üç yüz falan yani. Her erkeğe üç erkek düşüyor burada. O öyle bir kitleyiz yani biz. Biz bize yeteriz arkadaşlar.
Erkek adamın erkek.
Manitası olur.
Tabii.
İnşallah mercimek kazanır.
İkimiz mi kaldık?
Üçünüz kaldı.
Yok, üç kişi.
Oo, aha.
Ay çok vurdu.
Ay.
Ay.
Bir tane yer mi geldi? O da senin için oldu yer mi?
Geldi galiba.
Abi.